Acilen tuvaleti kullanman gerekiyor. Sesin nereden geldiğini. Kim amına koyayım ya? Bir işeyelim önce de. Hoca sen kimsin? Ben Roy, takım kaptanıyım. Seni korkutuyor. Anahtarı kimden aldı? Burada ne işin var? İlk antrenman geç kalmak istemiyorum. Sıçarım ağzına. Sıçarım ağzına. Kapat şu televizyonu. Çek git lan evimden. Çek. Şerefsiz köpek. Sana ne oluyor? Benim evime girmek. Hadsiz. Dur. Şunu bir çıtır kısmak istiyorum da. Bağırınca bağırdı diyorlar sonra. Çık böyle dışarı çık. Sana ben bir ağzına top atayım da. Bir kahve demleyelim. Ben kendi kahveme niye para ödüyorum? Allah Allah. Ben salata yerim. Biliyorsunuz şeydeyim. Sağlam diyetteyim. O yüzden salata şeklindeyiz. üç, iki, bir. Ay ağzına s- Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Oğlum niye açıp açıp duruyorsun bunu? Çık git lan. Eşşoğlu eşek. Manyak mıdır nedir ya başıma? Oh.